Hepinize iyi akşamlar sevgili öğrenciler. Ee, bugün bu e, malum bir aylık e, okula verilen ara uzatıldı. Milli Eğitim Bakanımız böyle bir açıklama yaptı. Biz zaten ilerleyen süreçte e, bu okula ara verildiği zaman Milli Eğitim Bakanımız yine bir açıklama yapmıştı. Öğrencilerimiz L G S sınavında sadece şu ana kadar gördükleri konulardan sorumlu tutulacaktır şeklinde. Biz zaten olası soru dağılımları ile ilgili bir video çekecektik. Fakat ara bir aya uzatılınca haliyle bu videoyu öne çekmeye karar verdik. Videoyu bir an önce çekmeye karar verdik. Çünkü bu bir aylık süreç aslında e, benim öğrencilerim için, bizim öğrencilerimiz için bir fırsata dönüştürmek istiyoruz. Biz fırsata dönüşmesi lazım. Bu çünkü e, aslında bir ay çok büyük bir fırsat. Hepiniz e, akademik ortamlardan uzaklaşmış olabilirsiniz. Okuldaki eğitim ortamınızdan uzaklaşmış olabilirsiniz. Dershanelerden uzaklaştınız. Fakat şöyle bir durum var. otuz gün birebir bir fiil sizin çalışabileceğiniz, kendi kapasitelerinizi zorlayabileceğiniz bir süreç var önünüzde. Haliyle öğrencilerimizin aslında ben fen ve matematikle yüzleşmeleri için çok güzel, çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum bu sürecin. Çünkü öğrencilerimizin en büyük sıkıntısı okul temposu, dershane temposuyla e, bunlara daha fazla vakit ayıramadıkları, evlere çok yorgun gittiklerinden bahsediyorlardı. Bu bir aylık süreçte en azından sadece e, bunları, yani bu bir aylık süreci telafi ve bir sıçrama için kullanabilirler.
Evet.
Öncelikle öğrencilerimizin şunu yapması lazım. Kesinlikle bu süreçte e, şimdiye kadar yapamadım dediğiniz her şeyle yüzleşmeniz gerekiyor. Yüzleşmeniz şart hatta. İkinci e, bahsetmek istediğim nokta ise öğrencilerimizin günlük çalışma saatlerinin ne olması gerektiği. Ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. Şimdi siz e, nitelikli liseye ya da fen lisesine hazırlanan öğrencilersiniz. Yani siz e, kendinizi şu anda Türkiye'deki yüz öğrencinin üçü, yani ilk üçünde ya da ilk iki buçuğunda neredeyse olacaksınız. Böyle bir hedefi olan öğrencinin günlük üç yüz soru, beş yüz soru gibi hedefleri olmayacak. Siz olabildiği kadar şartlarınızı ve kapasitenizi bu süreçte zorlamak zorundasınız. Yani şöyle söyleyelim e, amiyane tabirle, siz beyniniz dolup taşıncaya kadar, dolup duruncaya kadar çalışacaksınız. Bunu nasıl anlayacaksınız? Ya çocuklar, her insan kendi kapasitesini, kendi çalışma sürecini bilir. Bunu üç yüz soruya, beş yüz soruya nitelendirmemiz doğru olmaz. Hele bu sadece evde kaldığınız süreçte bunu kesinlikle üç yüzde beş yüzde limitlendirmeyeceğiz. Ne yapacaksınız? Matematiğe ve fene bu süreçte çok fazla yoğunlaşmanız gerekiyor.
Evet.
Şimdi motivasyon konusunda da ben Özge Hocam'ın konuşmasını istedim bugün. Çünkü Özge Hocamız bu konularda daha soft bir yaklaşımda. Ben birazcık daha sanırım sert kaçıyorum. O yüzden çalışma sürecinde izlememiz gereken yollardan Özge Hocamız bize danışmanlık yapacak inşallah.
Evet. Ee, öncelikle iyi akşamlar. Ee, ilk olarak e, nasıl çalışacağımızı belirleyeceğiz. Yani nasıl anlıyoruz? Konuyu daha iyi e, nasıl anlayabiliyoruz? Önce burada yoğunlaşmamız gerekiyor.
E, ve e, detaya inmemiz lazım. Mesela işte denemeleri tek tek incelememiz gerekiyor işte. Mesela denemede bir soruyu yanlış yaptım. Ben e, neden yanlış yaptım? İşte yanlış mı okudum? Eksik mi biliyordum? E, ya da e, tamamen hiçbir şey bilmiyor muydum? Yorum yapamadım mı? Tek tek soruları incelememiz lazım.
Yani dikkatsizlikten olan sorular üzerinde e, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. E, ama e, eğer soruyu yapamadım ama işte mesela hiçbir şey bilmiyordum ya da bazı şeyleri yanlış hatırladım gibi sebeplerden dolayı yapamıyorsanız konuya tekrar dönmenizde fayda var. Bu şekilde gidebiliriz. Ee, diğer bir konuda mesela e, şu anda mesela tüm arkadaşlarınızla aynı şartlardasınız ve e, sizin için bir fırsatsa bu, herkes için bir fırsat.
Evet.
E, ve mesela siz çalışıyorsanız herkes çalışıyor ya da işte ne bileyim ben çalışıyorum ama arkadaşım çalışıyor mudur, çalışmıyor mudur? Böyle bir şey yok yani. Siz başkalarını baz alarak değil de kendinizi kendi rakibiniz olarak görmeniz gerekiyor.
Görmeniz gerekiyor.
Ee, ve e, dün konuştuğum bir öğrencime de söyledim. Şu önemli, yani sizin için şu önemli. Yatağa yattığınız zaman içinizde herhangi bir kaygı hissetmiyorsanız ya çok iyi çalışmışsınızdır ya da hiç çalışmamışsınızdır.
<laughs> Ya da hiç çalışmamışsınızdır.
Yani sizin için kriter kendinizsiniz.
Kesinlikle.
Bu şekilde Tuğrul Hocam.
Ee, peki e, bu süreçte fen konularına çalışırken e, ben hepsinin aynı çalışılmaması taraftarıyım. E, yani fizik konularına mesela fenbilgisi üç içeri, yani üç e, fen bilimi alanını içeriyor. Fizik, kimya, biyoloji. E şimdi e, öğrencilerimizin fizik konularına çalışırken ki izlemeleri gereken yolla e, biyoloji ve kimya konularında izlemeleri gereken yol. Hangi tip soruları çözmeleri gerekiyor bu süreçte?
Hı, evet, ona da değinelim. Ee, bir de e, mesela yine aynı şekilde bu soruyu aldım. Ee, hocam çok soru çözmek mi sizce daha iyi? Yoksa nitelikli soru çözmek mi daha iyi gibi bir soru aldım ben. Ben de şöyle bir cevap verdim.
Çok alıyoruz.
Çok ve nitelikli soru çözmelisiniz dedim.
Kesinlikle.
Çünkü e, çok soru çözmek hızlı düşünmenizi sağlar. İşte hızlı okumanızı sağlar ya da zor bir soru gördüğünüz zaman sorunun karşısında afallamanızı engeller.
Kesinlikle.
Ee, ama şöyle gidebiliriz. Şöyle de bir önerim var. Mesela basınç konusunu çalıştım. Ee, nitelikli zor soruları çözmeden önce e, daha böyle eski tip kavramaya yönelik soruları çözüp üzerine nitelikli tarzda zor sorulara geçiş yapmaları daha mantıklı bence.
Ki zaten şimdi bizim videolarımızda çözdüğümüz sorularımızın hepsi biz nitelikli sorular üzerinden gittik çocuklar. Ee, yani diğer içerikteki sorular e, YouTube'da ya da birçok e, portalda sizin rahatlıkla bulabileceğiniz soru tipleri zaten. O yüzden biz direkt nitelikli sorular üzerinden gittik.
Evet.
Şimdi ben şunu, e, şu hayal kırıklığına uğramanızı, uğramanızı da istemiyorum. Şöyle düşünmeyin. Ben basınç konusunu ya da işte basit makineler konusunu çok aslında size anlatırken çok iyi anladım.
Ben çözerken öğrencilerimden sürekli duyduğum bir kelimedir bu. Hocam siz anlatırken çok basit, çözerken çok kolay çözüyorsunuz ama biz kendimiz aynı soruyu çözmeye çalıştığımız zaman bir soruyu çözemiyoruz.
Çözemiyoruz.
Şimdi ben bunu bisiklete, bisiklete binmeye benzetirdim hep öğrencilerimde. Bisiklete binmeyi bir kere öğrendin mi? Profesyonel, hani düzgün bir şekilde sürmen için de bir zaman gerekir. Şimdi bisiklete binmeyi öğreniyorsunuz ama siz hemen bisikleti sürmeyi öğrenip çok güzel bir şekilde de sürmek istiyorsunuz.
Evet.
Bu bir süreç ister, bu biraz alıştırma ister. O yüzden bu sizi üzmesin, bu sizi hayal kırıklığına uğratmasın, motivasyonunuzu düşürmesin. Biz e, burada hani farklı yaklaşımlarla soru çözmeye e, sorular çözdüğümüz için haliyle nitelikli sorular çözmeye çalışıyoruz. Bu soruları anlamadığınız zaman e, tekrar tekrar üzerinden geçme şansınız var en azından. Bu e, sizin yapmanız, yani yapmanız gereken aslında Özge hocamız da dediği gibi ilk başta daha e, kavrama yönelik sorular çözüp daha sonra bu videolardaki soruları tekrar tekrar üzerinden, hatta şunu yapabilirsiniz, soruları geçirin temize, videoları kapatın.
Evet.
Kendiniz çözmeye çalışın.
Kendiniz. Evet.
Takıldığınız yerde ya da video e, e, soruyu kendiniz çözdükten sonra videodan tekrar çözümünü dinleyebilirsiniz. Dediğim gibi her zaman söylüyorum bunu, tüm videolarımızda söylüyorum. Altına yorumlar kısmına yaparsanız biz buradan da e, olabildiği kadar size e, destek e, sağlayacağız. Bu bir aylık süreçte öğrencilerimizin olabildiği kadar verimli geçirmesi için uğraşıyoruz inşallah.
Evet. Bir de bir konuya daha değineceğim. Ee, bir ders ya da bir konuyu anlamıyorum deyip es geçmeyeceksiniz. Yani kesinlikle en ince ayrıntısına kadar her dersin her konusunu anlamaya çalışmanız gerekiyor. Çünkü neden? Sizin çok kolay anladığınız konuyu zaten arkadaşlarınız da çok kolay anlıyorlar. Yani sizi o kadar öğrencinin içerisinden sıyıracak olan durum zaten herkesin anlayamadığı konuları sizin yapmanız olacaktır.
Kesinlikle.
O yüzden evet.
Şimdi e, ben şunu söylüyorum. E, çocuklar L G S, e, TEOG sınavı kalktıktan sonra L G S sınavı geldi.
Evet.
E, tabii biz, e, ben kendi adıma söyleyeyim, ben çok ümitlenmiştim. Soruların niteliği artacak, sorular e, sizin de işinize zorlaşacak diyordum. Fakat ilk L G S sınavında yine biz hayal kırıklığına uğradık. Derken ikinci L G S sınavında da yine hayal kırıklığına uğradık.
Hı hı.
Yani soruların gitgide hani soruların nitelikli olması beklenirken e, beklediğimiz sıçramayı bir türlü yaşayamadık. Malum bu yıl e, giren öğrenci sayısı, sayımız e, çok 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 daha fazla.
Daha fazla.
E, ayrıyeten de e, birazdan şey yapacağız, e, konuşacağız bu konuyu da soru dağılımlarında normalde e, altı sorunun geldiği kısımdan bu yıl e, sorumlu olmayacaksınız. E, haliyle bu altı soru size on dört soru sormayacaklar. Bu altı soruyu sizin görmüş olduğunuz, yani soruların çıktığı kısımlara dağıtacaklar. E bunu dağıtırken e, seçiciliği zaten arttırmak istiyorlar. Zaten ben bu yıl özellikle bir önceki yıla göre nitelikli soru bekliyordum. Daha nitelikli soru bekliyordum.
Evet.
Geçen yıl e, işin aslı bir tane nitelikli soru vardı. Bu da elektrik konusundan gelmişti zaten. Hatta birçok e, fenbilgisi öğretmenini bile ayrılığa düşürmüştü bu soru.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu elektrik konusundan elektrik konusu çıkmayacak. Hali elektrik konusundan ünitesinden soru çıkmayacağı için nitelikli soru sayısının zaten ben artmasını bekliyordum.
Hı hı.
Hali bu nitelikli soruların olası gelebileceği yerleri konuşacağız. Şunu demek istiyorum. Şimdi geçen yılki çıkan sorulara baktığımız zaman basit makineler konusundan çok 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 basit sorular çıkmış. Sıcaklık konusundan yine çok basit sorular çıkmış. E, bu soruların e, mutlaka zorluk seviyelerinin artması gerekiyor. E, nitelikli soruya dönü, e, nitelikli sorular haline gelmesi gerekiyor. E, sizden e, beklentimiz şu çocuklar. E, bol bol nitelikli soru çözün. Çok ve nitelikli soru çözmeniz bu süreçte önemli.
Evet.
Şimdi e, soru sayılarının e, biz analiz ettik, e, araştırdık Özge hocanızla.